Evet arkadaşlar, üçüncü balığımız bugün.
Ya yapıştır. Ya.
Bugün üçüncü balığımız. Bugünkü avımız güzel oldu. Carp 52 çalışıyor beyler.
Ya kepçeye getir Mehmet abi.
Carp 52 çalışıyor. Mehmet abi kepçeci gel.
Bu biraz daha büyük. Basışından belli.
Bu biraz daha büyük gözüküyor.
Bu iyiye benziyor abi.
Carp 52 iyi atak yaptı.
Kepçecimiz hazır Mehmet abi.
Vallahi bugün kepçeci ya. Balık,
Bugün var ya
Ben videocu.
balık yine bugün.
duble yaptık kepçe.
Hadi. Basmasına göre çok güzel büyük balık. Aha da kurtardı.
Koptu.
Heh, balık gitti arkadaşlar.